Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Yine bomba gibi montajla karşınızdayız. Aracımız 2007 model Mercedes CLS. Takmış olduğumuz cihaz MyWay marka, 2 GB RAM, 16 GB dahili hafızaya sahip, 10.0 işletim sistemli Android multimedya cihazı. Şimdi cihazımızın kısaca kullanımını anlatacağım. Ama daha öncesinde her videomda da bahsediyorum. Müşterilerimizin merak ettiklerinden başlamak istiyorum. Direksiyon kumandamız birebir aktif çalışıyor arkadaşlar. Ses açma kısmı, ileri geri parça atlatma. Tabi buradan ileri geri parça atlatabilmek için ekrandan müzik modunu, teyp modunu seçmemiz gerekiyor. Ve görmüş olduğunuz gibi burada çaldığımız müziğin bilgisini orta ekrandan da yansıtıyor arkadaşlar. Yani arabamıza birebir uyumlu. Radyo konumuna geçtiğimiz zaman orada radyo frekanslarını da görebiliyoruz. Navigasyona geçtiğimiz zaman da Navi olarak belirtiyor arkadaşlar. Bunun haricinde telefon cevaplama tuşumuz var direksiyonda. Bu da yine aktif bir şekilde çalışıyor. İstersek reddedebiliyoruz, istersek cevaplayabiliyoruz. Geri vites kamerası yoktu aracımızda. Geri vites kamerası taktık. R konumunu aldığımız zaman otomatik geri vites kameramıza geçiyor. Çıktığımız zaman da arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyor. Tuş takımı rengi göğüs rengimizle aynı. Turuncu birebir. Bunun montajını yaparken arkadaşlar elektronik veya plastik aksamda kesinlikle müdahale etmiyoruz. Yani bir kesme biçme işlemi söz konusu değil. Direkt soket soketine takılıyor. Orijinal bir işlem, OEM bir malzeme. Şimdi cihazımızın kısaca kullanımını anlatmak istiyorum. Öncelikle navigasyondan başlayalım. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum iGo. Bunun için herhangi bir internet bağlantısına gerek yok. Sağ alt köşeye basıyorum arkadaşlar. Yeni rota diyorum. Gideceğim yerin açık adresini giriyorum ve cihazım artık beni istediğim yere götürüyor. Çıkarken de arkadaşlar çıkış tuşuna basıp OK demem yeterli. Radyomuz var. Radyoda 1'den 6'ya kadar kanal hafızaya alabiliyorum. İleri geri parça atlatabilirim arkadaşlar. Otomatik bulduğu kanalda bekler. Bulmuş olduğumuz kanalı hafızaya almak istersek 1'den 6'ya kadar kanalımız var demiştik. Üzerine hangi kanalı hafızaya alacaksak onun üzerine bir iki saniye basılı tutuyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi oraya hafızaya alıyor arkadaşlar. Yine direksiyon kumandamız burada da aktif çalışıyor. Ses açma kısmı, ileri geri radyo frekansı değiştirme. Tekrar geri tuşuyla çıktım arkadaşlar. Video bölümümüz var. Videoda da yine arkadaşlar cihazın kendi hafızasına yüklediğimiz videolar olabilir. Veyahut da USB veya flash disk, yani USB üzerinden flash disk veya hard disk bağlayabiliyoruz. Bu flash disk ve hard diskler içerisindeki video müzikleri bu cihazdan kullanabiliyorum arkadaşlar. Sağ alt köşeye bastım, listemi görebilirim. Liste üzerinden seçim yapabilirim. Yine direksiyon kumandam burada da aktif arkadaşlar.
Her an katlanarak from zero fero hero
İstersem ekrandan parçayı da sardırabiliyorum.
Dengine bir şey sen de biliyorsun bizi Biçim nigga ben rap müzik hastalık işi.
Tekrar geri geldim arkadaşlar. Müzik özelliğimiz var. Müziğin kullanımı da aynı şekilde. Onun için oraya girmek istemiyorum hiç. Bir sonraki sayfaya geldim arkadaşlar. Bluetooth'umuz var. Bluetooth'ta telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde eşleştirme yapıyoruz. Ve artık telefon görüşmelerimizi kablosuz bir şekilde arabamıza aktarabiliyoruz arkadaşlar. İstersek rehber paylaşımı da yapabiliriz. Rehber paylaşımı yaparsak eğer arayan kişileri ismiyle görebiliriz. Veyahut da buradan rehbere basıp isim üzerinden arama yapabiliriz. Bir de Bluetooth müzik özelliği var arkadaşlar. Yine telefonumuzun bağlantısını yaptıktan sonra telefonumuzda izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar geri tuşuna çıktım arkadaşlar. AUX modumuz var. İstersek AUX'tan da dışarıdan harici cihaz bağlayabiliriz. İnternet ayarını göstereyim size. İnternete bağlanabiliyoruz bu cihazdan. İnternete bağlanmak için arkadaşlar, pardon, buradan ayarlara giriyorum. Ağ ve internet diyorum. Ağ ve internet dedikten sonra kablosuza giriyorum arkadaşlar ve cihazım ağ aramaya başlıyor. Bulduğu ağlardan herhangi birine tıklayıp şifremi giriyorum. Şifremi girdikten sonra cihazım internete bağlanmış oluyor. Daha sonrasında da burada kullanabileceğim uygulamaları göstereyim size. Google Chrome'umuz var. Google Chrome'da gezinti yapabiliriz arkadaşlar. YouTube'dan video seyredebiliyoruz. Google haritalarımız var. Yine internet üzerinden Google haritaları kullanabiliriz arkadaşlar. Bunun haricinde arkadaşlar Play Store'umuz var. Play Store'dan uygulama indirebiliriz. Canlı Mobil TV uygulaması var. 200'e yakın televizyon kanalını seyredebiliyoruz. İnternetini paylaşmış olduğumuz cihazın ekranına aktarabiliyoruz. Easy Connect özelliği var. İstersek telefonumuzun yine Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde ekran paylaşımı yapabiliyoruz arkadaşlar. Bir de Yandex navigasyonumuz var. Yine internet üzerinden kullandığımız. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı bu şekilde. Siz de aracınızla bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'da iletişime geçin. İyi günler arkadaşlar.
Biraderim için tabi semtim rich. Pes edersem piçim hani piç.